Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yakın gelecekte seni neler bekliyor açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bu açılım hayatın geneliyle ilgili sizi ilgilendiren bir açılım olacak. İki yardımcı destem, bir tane tarot destem var. İlk olarak hangisinden başlayalım? İlk olarak senden başlayalım bakalım. Evet. Gelecekte. Oo. Güzel. Aa, ay süper. <laughs> Şimdi arkadaşlar iki tane yıldız kartımız çıktı yan yana. Çok önemli, çok önemsediğiniz bir duanız ve dileğiniz gerçekleşiyor sanki. Ya da bir konuyla ilgili bir şans yüzünüze geliyor sizin. Bir bakalım, bir devam edelim. Burada nasıl bir şey biliyor musunuz? Önümüzdeki günlerde arkadaşlar ya iki tane senaryomuz var. Dengeyi sağlamakta zorlandığınız bir konuyla ilgili, yani ne yapacağımı bilmiyorum, nereye gideceğimi bilmiyorum, bu şu X konusuna nasıl bir müdahalede bulunacağım bilmiyorum dediğiniz bir konuyla ilgili sizi buradan çekip çıkaracak çok güzel gelişmeler olacak, çok güzel fırsatlar karşınıza çıkacak gibi gözüküyor olmakla birlikte ben buradaki özellikle en büyük enerjinin, buradaki ikilemin gelecekte yaşanacağını düşünüyorum. Yani ne demek istiyorum? Karşınıza o kadar güzel fırsatlar çıkacak ki, bakın iki tane yıldız kartımız var ve bunlar gerçek ve samimi enerjiler, gerçek ve samimi niyetlerle gelen enerjiler. Bunlar talipleriniz olabilir, bunlar iki iş olabilir. Bunlardan biri iş, biri aşkla ilgili olabilir. Her halükarda gerçekten kaçırılmaması gereken fırsatlar karşınıza gelecek gibi. Ya da hiç beklemediğiniz şekilde bir konuda böyle bir bolluk bereket enerjisi.
Aa, hiç kimse, örnek veriyorum, kimse hani şey olur ya, bazen iş ararsınız, kimse aramaz aramaz sonra hepsi üst üste ararlar. Aynı onun gibi bir şey sanki. Ve siz burada bir şey olacaksınız. Bir bocalama var ki insanın bocalaması böyle olsun. Çok güzel enerjiler, çok güzel fırsatlar. Buna bir kart daha seçelim. Özellikle burada kartlar sana biraz durup düşünmeni ve acele etmemeni söylüyor arkadaşlar. Hangi fırsatın ki bakın ikisi de güzel gözüküyor. İkisi de iyi niyetlerle, ikisi de güzel enerjilerle gelecek gibi gözüküyor. Ama madem diyor hani birazcık kafan böyle bir karışacak, kendini hemen bir baskı altında hissetme ya da acele karar verme. En azından düşünme. Tabii ki karşındaki kişiler ya da kurumlar her neyse bunlar atıyorum bir ay sonra karar vermeni tabii ki senden. Yani bir ay seni bekleriz tamam tabii ki demeyecekler. Ama otur özellikle mantığına yatan, en yatan hangisi ise onu tercih et diyor kartlar sana. Çok şanslı bir süreç, kısmetlerin artacağı bir süreç, birden fazla seçenek arasında kalacağın bir süreç gibi. Ama gelenler geliyor arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ha, bu düşünme süresini tabii ki çok uzatmadan, bu sefer de hani fırsatları kaçırmana sebep olacak bir şey duruma hani sebep olmadan bir an önce karar vermende fayda var. Ama çok çok güzel enerjiler var. Belki de şöyle düşün. Hatta kiminiz için öyle bir şey olabilir ki, kimisi geçmişteki bir dileğindi. Şimdiki de çok yeni bir fırsat. Bakın böyle bir enerji de olabilir. Hatta belki de dilediğinden çok daha iyisi. Çok kısmetli bir enerji arkadaşlar. Hani bunun üstüne daha fazla söylenecek bir şey yok. Sadece dediğim gibi evet çok uzatma ama hangisi mantığına yatıyorsa onu izle, o yıldızı izle diyor kartlar sana sevgili arkadaşlar. Bir kart daha seçelim. İkinci kartımız. Özellikle burada yine evet iş, para, eğitim, kariyerle ilgili gibi gözükebilir arkadaşlar geneliniz itibariyle ama buradaki asıl şey şu. Sanki bir karar vermeniz lazım bir konuyla ilgili. Bir yol bulmaya çalışıyorsunuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Fakat buradaki bu yolla ilgili kartlar sana özellikle geçmiş tecrübelerinden, birikimlerinden yararlanmanı tavsiye ediyor. Bunlar diyor sana hatırla diyor, bak atıyorum işte 3 sene önce bu olmuştu bu konuyla ilgili. İşte 2 ay önce bunu yaşamıştın. Ya da bak annen sana işte bu konuyla ilgili şöyle bir uyarıda bulunmuştu. Bunları hatırla diyor. Bunlar sana bu gideceğin yolla ilgili, bu konu her neyle ilgili ise sana doğru yolu, çıkış yolu bir şekilde gösterecek diyor. Bu bir yaratım süreciyle ilgili olabilir arkadaşlar. Yaratıcılığını kullanmakla ilgili olabilir. Bir şey yaratmakla ilgili eski yeteneklerini gün yüzüne çıkarmakla ilgili olabilir. Şöyle düşünün. Bir yere iş başvurusu yapacaksınız ve diyorsunuz ki ya işte bilmiyorum ki beni alırlar mı veya yeteri kadar yetenekli beni görürler mi diyorsunuz. Ondan sonra kartlar sana bak onu deş diyor. Sen diyor aslında örnek veriyorum. Aslında bu işi yapmıştın daha önce diyor. Ya da ne bileyim belki unutmuş gibisin ama diyor aslında sen İngilizce yabancı dili biliyordun diyor. Sanki böyle bir enerji arkadaşlar. Aslında sizin olanın, mevcut olanı, ister bunlar tecrübeler olabilir, ister belli donanımlarımız olabilir. Hatırlayıp o saklı olduğu yerden çıkar ve bunların eşliğinde ve rehberliğinde ilerle. Bunlar sana o yaratıcılık gücünü verecek diyor sevgili arkadaşlar. Özellikle bu süreç sana iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili çok güzel bir nasıl söyleyeyim, bir şeyleri yaratma, ortaya çıkartma, kendini ispatlama, verimlilik alma sürecinde sana yardımcı olacak diyor. Burada neyi yaratmakla ilgili bir süreçse. Bir bakalım, buna bir kart daha seçelim. Kupa yedilisi. Evet bakın burada biraz kafanız karışık. Ama hayal gücünü bakın, hayal gücünü dinle diyor. Hayal gücünü dinle. Hayal gücü aslında neyden geliyor? İşte geçmiş deneyimlerden geliyor. Diyorum ya arkadaşlar, geçmiş birikimlerden geliyor. İşte bir yazar olduğunuzu farz edin. Tıkandınız. Bir şey yazamıyorsunuz. Tamam mı? Halbuki sizde çok büyük bir cevher var. O cevheri o karanlıkta bulup çıkarmak, size o kafa karışıklığından kurtarıp hayal gücünü olumlu anlamda kullanabilmenizi sağlayacak. Ya da işte dediğim gibi bu herhangi bir şekilde yetenek. Aa, ben bunu biliyordum aslında. Ben bunu biliyordum ve burada kullanabilirim. Sanki böyle bir hatırlama süreci. Bildiklerimizin tekrar önümüze gelmesi hayatta. Böyle bir enerji. Ve bu sizin özellikle emek verdiğiniz konular ya da emek vermek istediğiniz konularla ilgili çok çok güzel fırsatlar karşınıza çıkaracak. Çok çok güzel bir şekilde bu konularla ilgili ilerlemenizi sağlayacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu sende diyor, sen bunu biliyorsun diyor. Bir tek bunun peşini bırakmamak lazım. Ve belki de bir karanlıkta elimizde meşaleyle gerekirse aramamız lazım. Ama bunu bulacaksın. Bunu bulacaksın ve bu kafa karışıklığını bir hayal gücüne dönüştüreceksin. Ve bu senin o yaratım gücünde çok çok büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Çok iyi. Üçüncü sıraya bakalım. Üçüncü sıraya geçmeden önce şunu bir tık düzeltelim.
Hani sanki hafıza kartından o bilgileri geri çağırmak gibi bir şey bu. Ya da o deneyimleri. Ha. Şimdi burada bakın gördüğünüz üzere zaten bir baykuşla resmedilmiş ve dinle diyor. Özellikle önümüzdeki günlerde içgüdülerin, rüyaların ve sezgilerin sana bir konuyla ilgili çok önemli bir bilgi verecek, sana bir mesaj verecek. Tabii ki bunu dinleyen, buna açık gözün kulağın olursa sevgili arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bir pişmanlıktan seni kurtarabilir bu dinleyeceğin şeyler ama yine diğerlerini de seçelim arkadaşlar. Evet. 6 sayısı, altılı vadeler önemli arkadaşlar. Onun dışında çok öne çıkan başka sayı var mı diye bakıyorum. Onun dışında çok önemli bir sayı yok. 17 sayısı da yine önemli olabilir. Şimdi burada arkadaşlar yine tabii ki herhangi bir konuyla ilgili bir başarıya dair. Bu özellikle geçmişten gelen bir konuyla ilgili olabilmekle birlikte kiminiz için de ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz herhangi bir kişiyle ilgili olabilir. Örnek veriyorum, aranıza küslükler girmiştir, kırgınlıklar girmiştir. Bu kişiyle ilgili olabileceği gibi geçmişte başlamış ama bir şekilde yürümemiş, yarım kalmış, kesintiye uğramış. Herhangi bir konuyla ilgili özellikle ileride pişman olmamak ve başarıya ulaşmak adına içgüdüler, rüyalar ve sezgiler sana doğru yolu gösterecek. Hangi yönde gitmen gerektiğiyle ilgili demekle birlikte arkadaşlar, eğer bu yine bir ruh eşi bağlantısıyla ilgili ise yaşanmış bir takım geçmişsel hani pişmanlıklar, belki yapılan hatalar, belki yürümemiş sıkıntılı bir ilişkiyle ilgili olabilir. Ve burada yine sana bu enerjiler yol gösterecek diyor. Özellikle 6 sayısı burada çok önemli. Bu içgüdüler kartı ile birlikte, içsel bilgelik kartı ile birlikte arkadaşlar. Hemen bir kart seçelim. Çok güzel. Eğer bunu dinlersen diyor, o geçmişte yarım kalmış konunun, işte atıyorum bir davaydı, ne bileyim bir tapu meselesiydi, herhangi bir şey değil. 3 sene önce başlattığım bir projeydi ama işte yarım kalmıştı. Burada bu enerjiler sana çok büyük güç verecek ve bunlar sana akıllıca adımlar atman yolunda katkı sağlayacak diyor. Bu kiminiz için bir ruh eşi bağlantısıyla ilgili senin lehine olabilecek herhangi bir şekilde bir başlatım sürecine geçebilmekle ilgili olabileceği gibi ki bu kişinin geri dönmesini istiyorsanız bu kişinin geri dönmesini, sizi ve değerinizi anlamasını sağlayabilirsiniz. Ve bir şeyleri başlatmak, elde etmek, yaratmak, yani sihirbaz kartıyla birlikte Çok çok güzel bir katkısı ve etkisi olabilir. İşte bunu istiyordum, al işte bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili bunu yaşadım ya bunu başardım sonunda diyebileceğiniz bir durum olabilmekle birlikte kiminiz için dediğim gibi geçmişten gelen bir herhangi bir konuyla ilgili olabilir. İş, para, eğitim, kariyer, herhangi bir dava, herhangi bir sözleşme, anlaşma ile ilgili olabilir arkadaşlar. Burada her halükarda hangi konuyla ilgili olursa olsun çok güzel bir başlangıç, çok güzel bir, yani Azize ve bir nevi sihirbazın çok güzel bir birleşmesi. Anlatabildim mi? Adeta bir abrakadabra olacak arkadaşlar. İşte al, işte başardım. Yetenekliyim, gencim, güzelim, yakışıklıyım, akıllıyım, neyse artık. Elinizdeki yetenekler neyse sizin. Ve bunlarla şu konuya dair özellikle çok güzel bir yaratım ve başarı süreci sizleri bekliyor. Buna bir kart daha seçeceğim. Bakar mısınız? Değnek ikilisi kartıyla beraber gelecek hayalleriniz ve vizyonlarınızla ilgili bakın dünyayı elinizde tutacaksınız arkadaşlar. Şu anda belki de bir surda, bakın güvenli alanınızda, kendinizi gayet güvende hissettiğiniz korunaklı alanınızda gelecekle ilgili bir şeyin olmasıyla ilgili bir planınız var ve sanki o oluyor, o gerçekleşiyor. Onu orada elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu hedefinize sanki ulaşıyorsunuz. Büyük Arkana, sihirbaz kartı ve çok güzel bir başarı olan değnek altılısı kartı ile birlikte. Şunu dinlemek size çok büyük kapılar açacak. Evet, bir de başka bir yardımcı destem de var. Ondan da 3 tane seçelim arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler için söyleyeyim, deste seçmeli bir açılım değildir. Hala sizin için açmaya devam ediyorum. Dinleyenler için. Burada seni biraz sanki güçsüzleştirmeye çalışan bir takım bağımlılıklar, hayatındaki toksik enerjiler, hayatındaki toksik kişilerle ilgili ve sanki bunlar sanki senin gücünü aşağı çekiyorlar ya da çekmeye çalışıyorlar. Hani her bir tarafınızdan çekerler ya, öyle bir enerji sanki arkadaşlar. Bakalım şöyle bir kart daha seçelim.
Çok güzel bakın. Burada hayatınızdaki dediğim gibi o toksik enerjiler, kişiler, bağlar koparamadığınız ama gücünüzü günden güne enerji vampiri gibi emen şeylerle ilgili çok güzel bir güçlü bir duruş sergileyeceksiniz arkadaşlar. Bu 3 ve 13, 3 sayısı özellikle önemli baktığımız zaman burada ve bu güçlü duruş sanki bir şeyden, bir toksik enerjiden iyileşmenizi sağlayacak. O toksik durumu geride bırakmanızı ya da o durumun üstesinden gelmenizi sağlayacak ve bu konuyla ilgili çok büyük bir değişim ve dönüşüm süreci sizleri bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kart daha seçelim buna. Çok güzel bakın. Değnek ası kartıyla birlikte aslında umduğunuz, aslında hani olabildiğince pozitif düşünmeye çalıştığınız, umudunuzu kaybetmemeye çalıştığınız o beklentilerinizle ilgili o bağlardan koparak yeni bir başlangıca doğru gidiyorsunuz. 13, 1, 3 arkadaşlar. Bakın şu şeytan kartı neyse ona karşı çok büyük bir direniş. Bunlar faturalar olabilir, bunlar kötü bir alışkanlığınız olabilir. Bunlar hayatınızda enerjinizi aşağı çeken, belki de kötü, negatif insanlar olabilir. Bütün bunlara karşı o yabani otların, ayrık otlarının tabiri caizse ayağınıza daha fazla dolaşmasına izin vermeyeceğiniz, bu konuyu geride bırakacağınız ve çok güzel yeni bir başlangıcı elde edeceğiniz, bir çıkış yolunu bulabileceğiniz bir dönem olacak sevgili arkadaşlar. Çok iyi. Burada böyle ayağınıza batan dikenler var. Ayağınızı kanatan. İşte bakın zincirlere vurulmuş. Burada işte dikenli teller, yabani otlar diyor arkadaşlar. Onların sanki tabiri caizse kökünü kazıyorsunuz. Anlatabildim mi? Hayatınızda bir şekilde etkili olmaması yolunda sanki yeni bir döneme doğru gidiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çok iyi. Aha, ikidir. Bakın duymak kartı ve şimdi de dinle kartı var. Ama çok güzel. Bakın şimdi. Ay çok iyi. Umarım bu kolektif enerjiye dahilsinizdir arkadaşlar.
Ay çok iyi. Burada ne var biliyor musunuz? Hani çanlar kimin için çalıyor? Çanlar sizin için, sizin lehinize çalıyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir hak hukuk mücadelesi bu. Tabii ki bu kiminiz için gerçek anlamda hukuksal konularla ilgili olabilir, sözleşmelerle ilgili olabilir. En basitinden hep verdiğim örnek gibi internetten bir alışveriş yaparsınız. Aslında ürün göründüğü gibi değildir. Aslında site göründüğü gibi değildir. Kartınızdan da parayı çekmişlerdir. Ve şimdi o hani parayı geri kazanabilmekle ilgili gibi. Tabii ki geneliniz için de arkadaşlar bu illa işte sözleşmeler, alışverişlerle ilgili olmak zorunda değil. Size yapılan herhangi bir haksızlıkla ilgili de yine bakın bir duanızın ve dileğinizin gerçekleştiğini gösteren sanki haberleri alacaksınız önümüzdeki günlerde. Çanlar o şekilde çalacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Dikkat dikkat sevgili dinleyen arkadaş, sana o hukuk mücadelesiyle ilgili, o adalet mücadelesiyle ilgili seni mutlu edecek gelişmeler gelmek üzere. Bakın burada diyor ki yakınlardaki periler diyor. Onların çaldığı çanlar diyor arkadaşlar. Bu böyle güzel bir haber geliyor sanki sana. Ya bu bir şekilde belki kimisi beklediğin bir özür vardır. O şekildedir. Kimisi sana haksızlık yapan biriyle ilgili bak gördün mü hak yerini buldu işte diyebileceğin bir belki de onunla ilgili bir haber alabilirsin. Kiminiz bir sözleşme vesaire ilgili biri ya da birilerinden bir haber bekliyorsanız anlaşabilmek adına bununla ilgili bir haber alabilirsin. Örnek veriyorum. Biriyle iş kurma, işte ne bileyim franchising almak istiyorsundur. Seni ararlar ve derler ki tamam sizinle çalışmak istiyoruz. Bakın böyle bir şey. Her şekilde öyle ya da böyle duygusal anlamda seni çok fazlasıyla tatmin edecek, hatta belki de bir kutlamaya vesile olacak çok güzel bir adalet enerjisinin habercisi geliyor gibi. Buna bir kart daha seçelim. Ve bu seni bakın büyük bir sıkıntıdan kurtaracak. 10, 11 arkadaşlar. Kılıç onlusu. Ya burada sanki uğradığın bir haksızlıkla ilgili. 9, 10, 11. Uğradığın bir haksızlıkla ilgili gibi arkadaşlar. Ya dediğim gibi işte kazıklanmışsındır ya gerçi atıyorum bir arkadaşın, bir tanıdığın sana bir haksızlık yapmıştır. Burada diyorum ya az önce adalet çanları, habercileri senin lehine çalacak gibi. İşte sana hata yapanların bedelini ödediğini görebilirsin, örnek veriyorum. Ya da gelip tıpış tıpış özür dilediklerini görebilirsin.
Bir hak mücadelesinde hakkını yiyenlerin değil, senin hak ettiğin hakkını alabildiğini, aldığını gösteren gelişmeler olabilir. Her halükarda bakın bir duanın ve dileğin gerçekleşmesi, duygusal anlamda çok büyük bir tatmin, duygusal anlamda seni incitmiş bir şey olabilir bu durum. Böyle bir enerji arkadaşlar. Eğer bunu bir su grubundan dişil bir enerjiyle yaşadıysan, bununla ilgili de yine bir işte ne bileyim düzelme. Çok güzel enerjiler. Diyor ki o çanlar diyor yumuşak yumuşak çalacak diyor arkadaşlar. Hani sanki kötü bir haberi veren dan dan değil de dan tın. Hani anlatabildim mi? Böyle bir enerjiye doğru gideceksin sanki. Sanki o felaket tellallığı, felaket haberleri ya da gelişmiş olan olaylar yumuşuyor ve senin lehine sonuçlanıyor gibi. Böyle bir enerji. Devam edelim. Aman aman aman. Ay çok iyi. Şimdi <laughs> neyse son bu kartı da seçelim. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Umarım diyorum ya, olabildiğince birçoğunuz, keşke hepiniz olsanız, bu kolektif enerjiye inşallah uyuyorsunuzdur. Sizin enerjinizle inşallah örtüşüyordur. Hayatına ne geliyor biliyor musun? Bir derin bir nefes alma, bir iyileşme, kendini güvende hissedeceğin. Kiminiz eğer bu bir sağlık sorunuyla ilgiliyse iyileşmeye doğru gideceğin. Bir sıkışmış, kötü, bataklığa batmış bir enerji ise buradan sanki çıkabileceğin. Korumaya çalıştığın bir temelle ilgili ise bunu koruyabildiğin. İşte en basitinden dediğim gibi sağlıkla ilgili dahi olabilir. Sanki bir şey oluyor, çok önemli bir gelişme oluyor ve sen rahatlıyorsun. Çok önemli bir gelişme oluyor hayatında ve sen iyileşiyorsun. Ve çok önemli bir gelişme oluyor hayatında, sanki bir kutlama enerjisi gündeme geliyor. Çok çok bakın güneş, dünya ve değnek dörtlüsü kartı. Çok güzel. Bir kart daha seçelim buna.
Tılsıması. Hayatında önümüzdeki günlerde çok güzel sanki yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir dönem, yeni bir fırsat. Kiminiz için yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir ama arkadaşlar illa hepiniz için olmak zorunda değil. Önemli olan burada somut bir başlangıç olması ve çok gelecek vaat eden bir başlangıç olması. Derin bir nefes almak, rahatlamak, diyorum ya iyileşmek, sağlığınıza kavuşmaktan, işinizle ilgili çok güzel bir rahatlamaya gitmeye kadar bu açıkçası bu skala uzayabilir, genişleyebilir. Ama bakar mısınız? Yeni sayfalar, yeni döngüler açıyorsunuz. Bir kutlama var. Ve zaten bakar mısınız güneş, sıcaklık, rahatlama, refah, bir şeylerin karanlık bir dönemin sanki ya da işte ne bileyim aydınlanması. Hani şöyle düşünün. Sıkıntı çektim, çektim ama oh be hani artık şimdi benim rahatlama vaktim. Hani şey gibi düşünün arkadaşlar. Bir şeyin sanki kefaretini ödemişsiniz de neyse artık bitmiş. Hani o şey işkence bitmiş gibi. Böyle bir enerjiye doğru gidiyorsunuz sanki arkadaşlar. Sağlıkla ilgili bir durum varsa ki hiç azımsanamayacak olabilir. En basitinden üşütmüşsünüzdür. Bir haftadan beri soğuk algınlığından yatakta yatıyorsunuzdur. Özellikle bu aralar gribal enfeksiyonlar yine arttı gibi. Bununla ilgili bakın bir iyileşme dahi olabilir. Çünkü biliyorsunuz insanın neresi ağrıyorsa vesaire canı oradadır derler ya. Sizin için son zamanlardaki belki de en büyük gündem oydu. Onunla ilgili bir rahatlama. Ama çok güzel bir bataklıktan çıkış, çok güzel bir refaha erme var sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.